Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayfer Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Mucize ötesiyim. Sen nasılsın?
Ben de mucize ötesiyim.
Biraz Yasemin'cim kendinden tanıtır mısın?
Adım Yasemen. otuz yaşındayım. Özel sektör çalışanıyım. Bu kadar. Ha, çok özür dilerim hocam. Bir de master biyoenerjistim.
Bundan daha iyi nasıl olur? Peki ilk bize geldiğin zaman e, danışan olarak geldin.
Hı hı.
Bize geliş amacın neydi?
Şöyle anlatayım. Ben çok hareketliyim, çok girişkenim, çok konuşuyorum. Ama bir ortama girdiğimde enerjim düşüyordu, hastalanıyordum. Hmm, kendimi kötü hissediyordum. Ve böyle oldukça insanlardan uzaklaşmaya başladım. Bunu artık hayatımda istemiyordum çünkü sosyal ilişkilerime, özel hayatıma, ailemle olan ilişkilerim hepsine çok fazla zarar veriyordum.
Anladım.
Arayış sebebim buydu.
Peki bize nasıl ulaştınız?
Şöyle ismini vermeyeyim şimdi, çok sevdiğim bir arkadaşım var, sizin danışanınız, hala da devam ediyor severek. O anlattı. İşte bunlar bende yanlıştı. Ayfer Hanım'la seanslara başladık ve hayatımda mucize ötesi değişimler oldu. Söylediği gibi de ben de hemen numaranıza ulaştım ve başladık.
Mucizeler bizimle olsun. Peki bioenerji seansı için geliş amacın, sıkıntıların neydi? Bunları nasıl çözdün? Ee, şu anki durumundan mutlu musun? Enerji olarak aldığın katkıları nasıl bize anlatabilirsin?
Şimdi demin bahsettim zaten, hani bir enerji düşüklüğüm, sizden öğrendiğim şekilde negatif enerji toplama özelliğim vardı. Bir de bunun yanında bunlar negatif iyice vücuduma bloke halinde toplanınca ilişki durumum negatifte, gelmesi gereken paralarım negatifte, işim özel sektör olduğu için hani iniş çıkışı kendimi koruyamadığım için iyice beni etkilemeye başlamıştı. Bildiğiniz un çuvalı olarak geldim. Hani abiyane tabirle, özür dilerim. Size, sizle önce çakralarımdaki blokajlarla başladık. Sonra işte onları onardık. Bioenerji seanslarımız başladı. Kalbinizden koparak bana işte bolluk çalışması, aşk çalışması, korunma, arınma çalışmaları yaptınız. Baktım çok güzel gidiyor.
Değil mi? Mucize.
Ve hayatımdaki dönüşümler hani birden olmadı belki ama çok güzel dönüşümler oldu. Üstüne hani konuşmalarımızla size bir farkındalıklarım arttı, olaya bakış açım değişti. Hani yeni bir Yasemen oluştu. Hani otuz yılda edindiğim bu negatifler mi diyeyim, yanlış kodlamalar mı yavaş yavaş değiştiğini hissettim.
Ve yavaş yavaş olumlamalarla birlikte mucizeleri hayatına tam manasıyla çekerek Başkalarına da katkı olmaya başladın, değil mi?
Evet, o katkı zaten sizin bana kattığınız en güzel mucizeydi hocam.
Hı. Evet, e, seanslardan sonra neden e, eğitim almak istediniz? E, bunu size gerektiren neydi?
Cevabını demin verdik aslında da yine de söyleyeyim. Baktım hani hayatımda çok güzel değişimlere neden oldunuz. Yüzünüz burada diye söylemiyorum ama ben neden yapmayayım? Bir kişi benim hayatımı değiştiriyor. Hani deniz yıldızı misali. Enerjiniz çok güzel. Hani katkısı çok güzel. Ben de çok güzel işe yaradı. Keza bahsettiğim arkadaşım da çok güzel işe yaradı. Neden ben başka insanlara katkı olmayayım? Onların hayatlarına dönüşüm için destek olmayayım? Dedim ve bu yola girmeye karar verdim.
Peki bu yolda e, girmeye karar verdiğiniz noktada eğitim, biyoenerjinin bütün alanlarını öğrenmek, eğitimi almak istediniz.
Hı hı.
E, eğitimlerinizi tamamladıktan sonra hedefiniz nedir?
Şimdi tamamladıktan sonra çok fazla hedefim var ama tamamlayacağım da bir sürü eğitimim var. O kadar heyecanlıyım ki. Şimdi temel biyoenerjiye geçtik. Master bitti. Gold için onda da yüz kişiyi, yüz kişiyle enerji seansı yapmam lazım. Çok az kişi kaldı. Sonra Allah'ın izniyle Gold'a geçeceğim. Aynı zamanda E F T'ye başlıyoruz. Bunun yanında işte kozmik var. Onu çok merak ediyorum, enerji alanını. Hani ne hissettirecek, hangi farkındalıklar artacak. Yani aslında hani çok heyecanlandım, kusura bakmayın. Enerjinin tüm boyutlarıyla tanışmak istiyorum. Çünkü çok iyi hissettiriyor, çok iyi geliyor ve insanlara çok iyi gelebiliyorsun. Hani kazan kazan.
Evet. Peki e, burada e, hedefiniz insanlara bir şeyler hissettirmek derken yaptığınız e, çalışmalarınızda enerjinizi karşı tarafa siz de aktardınız.
Katkı olmak.
Aktardığınız zaman içinizdeki o duygu, karşınızdaki kişilerle yaşadığınız o e, güzel ambiyans, duygularınızı nasıl ifade edebilirsiniz?
Hı hı. İlk danışanımdan anlatmak istiyorum. Gelen arkadaşım herhalde enerji benzerliğinden, enerji enerji, geçmiş enerjiden bile olsa çekebilir. Bana çok benziyordu. İşte çalıştık, sizin bana yaptığınız gibi dinledim, dinledim, dinledim. Tekrar çalıştık, fark edemediği başka alanlara çalıştık. Ve hani en sonunda yaklaşık dört ay falan çalıştık bu arkadaşla. En sonunda hani demiştiniz ya seansların sonu, Yasemen gözünden başka bir Yasemen doğdu. Aynı şeyi o arkadaşımız danışanımda, isim vermek istemiyorum, onda da gördüm. Ve çalışırken enerjinin nasıl arttığını da fark ettim. Çünkü hani enerji paylaştıkça artıyor.
Çok güzel bir titreşim, çok güzel bir his. Bütün enerjinizi iliklerinizde, hücrelerinizde hissediyorsunuz. Farklı bir e, yapı, farklı bir oluşum.
Alana giriyoruz.
Bundan daha iyi nasıl olur? Bu mucizeler gerçekten ülkemizde, dünyamızda, oluşumumuzda, evrenin bütün mucizeleri senin üzerine, bizim üzerimize, herkesin üzerine olmasını niyet ediyorum, tercih ediyorum.
Kesinlikle bundan daha iyi. Bizim üzerimize, toplumdaki herkesin üzerine.
Bu söyleşim için ben sana çok teşekkür ediyorum.
Aldım, kabul ettim.
Söylemek istediğim başka bir e, konu varsa onu da dinlemek isterim.
Hayatıma girdiğiniz için çok teşekkür ederim. Dönüşümü başlattığınız için çok teşekkür ederim. Bundan daha iyi nasıl olur ve daha hani hocam yolumuz falan da ayrılmıyor ayrıca.
Her zaman, her türlü konuda e, derslerimizde, seanslarımızda, takıldığınız noktalarda mentörlüğümüz e, uzun solukludur biliyorsunuz.
Hı hı.
E, gözde kursiyerlerimdensin. E, bunu e, göz ardı edemem. Her zaman için sizinle birlikteyim.
Bundan daha güzel nasıl olur?
E, siz burada e, canlı canlı ders aldınız.
Hı hı.
E, birebir uyumlama aldınız.
Birebir uyumlama aldık.
E, ve ilk üç dakikada enerjiyi hissetmeye başladınız.
Hı hı. Hissetmeye başladık.
Enerjiniz daim olsun. Evrenin bütün sonsuz mucizeleri, biyoenerjistlerin enerji alanında çalışan herkes üzerine olsun istiyorum.
İnşallah.
Diliyorum, tercih ediyorum.